Hayırlı akşamlar, hayırlı günleriniz olsun arkadaşlar. En güzel günler sizlerin olsun, en güzel haftalar sizleriniz olsun. Evet, yarından sonra Ramazan geliyor arkadaşlar. Bu mübarek günde inşallah kar etmeye, zarardan kurtulmaya ve sakin ve sabırla izlemeye devam edeceğimiz bu borsada sizler için bir 4 tane hisse daha seçtim. Kesinlikle yatırım tavsiyesi, al sat tut tavsiyesi ve yatırım danışmanlığı kapsamında değildir arkadaşlar. Sadece kendi şahsi fikirlerim, grafik üzerinde çalışmış olduğum detaylı bilgileri sizlere aktarıyorum. Öncelikle hemen BIST'e bakacağız. BIST endeksimizin durumuna sadece bir dakikalık bir bakacağız. Ondan sonra dün 4 tane hisse söyledim. Acaba ne yaptı? Hemen ona bakacağız ve bugün 4 tane bir hisse daha sizlere anlatacağım. Hemen kısa kısa geçeceğiz arkadaşlar. Fazla zamanınızı almıyorum. Fazla uzun video da çekmemeye elimden geldiği kadar özen gösteriyorum. Şimdi arkadaşlar, önce BIST'e açtığımızda ben daha önce hemen biraz çalıştım. Hemen kısa ve öz olarak size söylemek için burada bir kırmızı çizgimiz var. Yani 2202 seviyesi. 2202 seviyesinin altında kapanış olmadığı sürece kesinlikle herhangi bir problem, herhangi bir sıkıntı olmadığını göreceğiz. Şu andaki kapanış seviyemiz 2233 seviyesinden geçiyor. Yani bugün endeksimizi biz kaçtan kapattık? 2233 seviyesi. Şimdi arkadaşlar bugün endeksimiz yeşil olsa da birçok ana hissede biz geri çekilmeleri gördük. Peki bu geri çekilmelerinin nedenleri neydi? Neden geri çekildi? Hemen onu size söyleyeyim arkadaşlar. Biliyorsunuz bugün pay vadelilerde Mart sözleşmelerin son işlem günüydü. Bu nedenle hisse bazlı hareketlerin öne çıktığını gördük. Vadelilerin son günü olduğu için biz onlardan dolayı, o satış yapanlardan dolayı endeksimiz biraz hafif gitse de bazı hisselerde gerçekten bir geri çekilme yaşadık. Şimdi bu geri çekilme geçici bir geri çekilmedir. Bu geri çekilme yani geri çekilmenin olması gayet doğal. Herhangi bir sıkıntı yoktur. Hemen onu söyledikten sonra bakalım endeksimizi tekrar hemen geçeyim. 2202 seviyesinin üzerinde kalınca herhangi bir problem yok dedik. Yukarıdaki şu andaki direncimiz ne?
2244 seviyesi. 2244 seviyesini üzerine atıp da yerleşirsek yarın da bugüne benzer bir hareket olacağını düşünüyorum. Bugün özellikle vadelerin son günü olmasına rağmen endeksimizi tutan Tüpraş hissesiydi. Ve biraz da Arçelik. Arçelik'te son dakikalarda müthiş bir alım yaptılar. Ağırlığı olan hisseler bunlar. Kardemir'de var ama en çok bugün borsamızı tutan Tüpraş hissesiydi arkadaşlar. Ondan dolayı bir artıda kapattık. Yoksa ben bugün eksi 0.30, eksi 0.50 civarlarında bir kapanış bekliyordum. Tamam arkadaşlar. Hemen dünkü hisseleri kısa kısa söyleyeceğim. Dün ne demiştik arkadaşlar? Birinci hissemiz gübre fabrikaları demiştim. Gübre fabrikalarında arkadaş bir geri çekilme oldu. Ne dedik? İşte vadelerin son günü olmasından dolayı ben de yalan dolan asla olmaz. Dünkü söylediğimi hemen söylüyorum. Dedim ki videomda dedim ki 82.55 seviyesi üzerine atar yerleşse buraya çizdim ve grafiği hiç bozmadan aynısını söyleyeceğim. 82.55 seviyesi üzerine yerleşirse gerçekten yönünün ilk hedefimiz 85.10, onun üzerine de yerleşirse 100 lira kadar hareket bekliyorum dedim. Ama stop noktamızı da özellikle ve özellikle her videomda söylüyorum. Kısa vade düşünenler için bu stop çok önemli. Şimdi kısa ne dedik stop noktamıza? 81.25, burada kırmızı çizgimiz 81.25 stop noktamız dedik ve bu hisseden stop olduk. 81.25'e geldi, kapattık ve çıktık. Hemen ondasını yani yaklaşık yüzde, bugün gerçi biraz hareket gördü dünden itibaren. Dünkü kapanış 81-85'lerden bugün 82,5'lara kadar bir hareket yaptı ama tutunamadı ve stop olduk. Hemen ondan sonra ne demiştim? Enerjisa. Enerjisa bu dünkü söylemiş olduğum fiyattan mükemmel bir hareket yaptı. Pahalı deyip gitmez diyenlere örnek veriyorum. 2022 yılının enerji sektörü olduğunu artık söylemekten ben usandım. Evet, şimdi dedim ki arkadaşlar Enerjisa kırmızı çizgimizi buraya koyduk. 15.66 seviyesinde dedik stopuz. Ne yaptı sabah? Direkt olarak 16.24 seviyesinden açarak gün içerisinde 16.65-67 seviyesine, hatta 68'i de görmüş, 68 seviyesine kadar bir hareket yaptı. Yani gün içerisinde yapmış olduğu minimum hareket %3,5-4 idi. Kısa vade düşünenler, isteyenler oradan alır satar. Ona ben karışamam. Al sat diyemem. Ama performansını görüyorsunuz. Bugün %2,5'la yukarıdayız. Bunu bir kenara yazın. Bu orta vadeli hisselerimizdir. Yabancıların en çok aldığı hisselerdir. Unutmayın. Ondan sonra ne dedim? Koç Holding dedim. Dün Koç Holding'i söylediğim videomdaki söylediğimdeki fiyat kaçtı arkadaşlar? 40.02. 40'tan kapatmıştı dün. Bugün kaçı gördü? 41'e kadar hareket yaptı. Kısa vade düşünenler %2,5'a yakın karını cebine koydu çıktı. Ona ben bir şey diyemem. Fakat gün içerisinde biraz vadeli işlemlerden dolayı Mart sonu olduğu için bir geri çekilme yaşadı. Az da olsa yani 0.85. Sıkıntı var mı? Hayır. Ne dedik? Kısa vade. Ben al satçıyım diyorsan şu yeşil çizgi yani 39.08'den stop olabilirsin. Oraya gelmedik ama altta ana desteğimiz esas stop noktamız 37.54 dedik ve şu anda gayet 0.85 düşse de hiçbir bozulma grafikte, teknikte, temelde hiçbir şey yok. Devam ediyoruz. Ondan sonraki hissemize ne dedik arkadaşlar? Alkim. Alkim Kimya'nın gerçekten çok güzel hareketler yaptığını görüyoruz. Yani ne zamandan beri bir aylık süre içerisinde nereden baksan hemen bir ölçelim buradan cetvelle. Bir aylık süre içerisinde yaklaşık olarak %47,5-48'e yakın bir prim yapmış. Hala bunda ben performansı olduğunu ve hareket edeceğini düşünüyorum. Dünkü kapanışın çok çok üzerine çıktı ve 24 seviyesine kadar bugün hareket etti. 24 seviyesine kadar. 24 seviyesinde gelen direnç seviyesi arkadaşlar, haberiniz olsun. Buradan geriye bir çekilme yaşayarak 23.46 seviyesine bir geri çekilme yaşadık. Biz ne dedik? Kısa vade düşünenlerin stop noktası 22.56. Şu anda 23.50'de henüz stop olmadık. 22.56 stop noktamız, bunu özellikle belirteyim kısa vade için. Orta vade için stop noktamız 22.10 seviyesidir. Şu anda herhangi bir problem yok. Hemen yeni hisselerimize ve bu hafta bu 8 hisseyi bir 3 ay, sadece bir 3 ay beklemenizi istiyorum. 4 dün, birini stop olduk. Gübre fabrikası geriye kaldı. 3'ten dün, 4'te bugün 7 hisse. Bu 4 hisseme lütfen önemli dinlemenizi rica ediyorum sizden. Hemen bugün ilk hissemiz Türk Telekom.
Türk Telekom'da bir hikaye var arkadaşlar. Türk Telekom hissesinde bir hikaye var. Varlık fonuyla ilgili bir hikaye var. Fiyatının ben gerçekten çok ama çok tarihi dip seviyesi diyebilirim. FK'sı defter değeri çok ucuz. Gerçekten yani 1 dolar bile değil, 10.40 lira. Bugün gerçekten mükemmel hareket yaptı. Onun için şöyle baktığımız zaman bizim bir WhatsApp grubumuz var. Orada da arkadaşlarla paylaştık. Biz dün bunu arkadaşlar 9.60-64'ten aldık ve buralara kadar 10'lara kadar geldi ve bugün de 10.42 seviyesine kadar geldi. Dün biz bunu WhatsApp grubunda arkadaşlara gideceğini haberiniz olsun dedik. Almak satmak yok bizde. Biz sadece izleriz ve takip ederiz. Şöyle baktığımız zaman Türk Telekom'un tarihi ucuz yerde olduğunu görüyorum. Türk Telekom'da kısa vade, ben kısa vadeciyim arkadaş diyenler için hemen buraya kırmızı çizgimizi yeşil mavi çizgimizi koyduk. Kısa vade düşünenler için stop noktası 10.10'dur. Unutmayın. Peki orta ve uzun vade düşünenler için tehlikeli nokta ne? Uzun için asla stop noktası yok. Uzun için stop noktası yok. Orta vade yani 2, 3, 4 ay içerisinde ben bunu alıp satmak istiyorum diyenler için stop noktası neresi? Yeşil çizgimizi. Bunu biz ne yapacaktık? Mavi yaptık. Ondan sonraki hissemiz stop noktamız neresi arkadaşlar? Hemen gelelim. Şöyle bir bakalım. Destek direnç noktalarını bir inceleyelim ve şuraya koyalım. Neresi burası? 9.82. Bizim için önemli nokta artık alt destek noktamız neresi olmuş? 9.82. 3-5 ay, 2-3 aylık ben bunu alayım elimde tutayım diyenler için önemli noktamız kırmızıyla belirtelim. 9.82 orta vade stop, kısa vade 10.10'dur. Ben bunda güzel bir performans bekliyorum. Eğer bu yarın cuma hafta sonu riski olmayabilir, belki bir geri çekilme olabilir ama şu noktayı dikkatle izleyin arkadaşlar. Eğer 10.67 üzerinde kapanış yapar ve 10.67 üzerine yerleşirse arkadaşlar ondan sonra 11.30-12'ye doğru hareket bekliyorum. Hemen analistlerin değerlendirmesindeki 12 aylık hedefleri 11.5. Benim 12 aylık hedefim 14.5-15 aralığıdır. Teknik olarak al veriyor, güçlü al veriyor. Herhangi bir problem yok. Ondan sonra hemen hissem ne arkadaşlar? Kordsa. Yabancıların en çok aldığı hisseleri söylüyorum. Bunu unutmayın.
Evet, şöyle baktığımız zaman Kordsa'da arkadaşlar kaçtan kapatmış? 35.68 seviyesinde. FK'sı defter değeri gayet doğal. Herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi kısa vade 35.68'den kapattı. Kısa vade düşünenler için 35.42 gün içi veya 3 bir hafta 10 gün için uğraşan bunlar kısa vade, bunlar alsatçılar. Bunlar için stop noktamız 35.42 seviyesidir. Onun altında orta vade 3-5 aylık alıp da tutmak isteyenler için önemli destek noktamız neresi? 34-18 seviyeleridir. 34-18 seviyesinde stop noktası koyarak devam edilebilir. Eğer 37-28 seviyesi üzerine atar ve 37-28 seviyesi üzerine yerleşirse arkadaşlar geçmiş olsun, eğer almayanlar için 41, 42, 43 diye ben bunda hedef görüyorum Kordsa'da. Haberiniz olsun. Ve son hissemiz. Yılın hissesi olacağını düşündüğüm hisselerden bir tanesi de Tur Sigorta'dır. Tur Sigorta arkadaşlar. Bunun üzerinde çok çalıştım. Çok araştırdım. Evet, Tur Sigorta büyük bir birleşme yaptı ve hala fiyatının çok ama çok ucuz olduğunu düşünüyorum. Gerçekten bu hissede mükemmel bir performans olacağını düşünüyorum. Geri çekilmeler olabilir. Kısa vadeliler için mutlaka stop noktasını 5.22 seviyesine koyması önemli. Kısa vade düşünenler için şuraya bir hemen bunu bir kırmızı yapalım. Pardon, mavi yapıyorduk. Kısa vadelileri mavi yapıyorduk. Evet. Orta vadelileri kırmızı yapıyorduk. Evet. Şimdi 5.22 seviyesi üzerinde kaldığı sürece şu anda 5.38. Kısa vadeliler için stop noktası 5.22. 5.22 üzerinde kaldığı sürece ilk test edeceği yer 5.60 seviyeleridir. 5.60 seviyesinden eğer hareket edip orta tutunursa 5.72, 5.72'nin üzerine yerleşirse 6.5, 7 seviyelerine kadar bir hareket bekliyorum. Açık ve net. Fazla lafı uzatmaya gerek yok. Teknik olarak karı mükemmel arkadaşlar. 1 milyar TL kar var. Güçlü al sinyali. Analistler al veriyor. Analistlerin 12 aylık hedefi 7.89. Benim 12 aylık hedefim 11 liralardır. Yani mükemmel bir yaklaşık %55-60 potansiyel görüyorum. Bir yıllık vade içerisinde eğer panik yapmazsan, geri çekilmeler beni ilgilendirmez dersen, alayım bir sene tutayım dersen, ben 11 lira buna hedef, 11-11,5 arası hedef koydum.
Bu sözlerimi mutlaka bir kenara not alın ve 3-5 ay sonra bu hisselere tekrar bakacağız. Ne yaptı, ne etti? Nasıl daha önceki söylediğim hisseleri defalarca söylemiştim. Sadece bir tanesini söylüyorum. Aksa demiştim. Ne zaman çekmiştim biliyor musunuz arkadaşlar? Sadece 1,5-2 ay önce ben şuradan Aksa'yı çektim arkadaşlar. Videosu ne zamanmış? Şubat 14'te ben bu hissenin videosunu çektim. Belki de buradır. Evet. 30, evet burada çektim. 26 Ocak'ta ben bu hissenin videosunu çektim ve burada düşen trendini kırdığını, artık yukarı doğru bir hareket yapması gerektiğini söyledim. Kaçta söyledim? Fiyat olarak buralarda söylemiştim. 31,5-32 seviyelerinde buralarda. Buradan bir geri çekilme olunca videomun altına yapmadık hakaret bırakmadılar. Fakat burada tutturamayan aceleci, panik, acemi borsacılar, böyle panik olanlar burada hisselerini sattı. Ve buradan, yani benim söylediğimden bu taraftaki performansına dedim ki bununla ilgili bir neredeyse klip çekecektim arkadaşlar. %40 yukarıda. Sadece 1,5 aylık bir sürede %40 potansiyel olarak yukarıda duruyor. Yani 1,5 ne zamanmış hemen bakalım. Benim çektiğim bir saniye. 2 Şubat, 2 Şubat'tan oraya. 31 Ocak pardon. 31 Ocak. 31 Ocak, Ocağı sayma, Ocak bitti. Mart, Ocak, Şubat, Mart. Tam 2 aylık sürede %50 potansiyel getirdi. Dünyada bir numara dedim. Bu hisse dedim çok beklentim var. Hedefim dedim minimum 50 lira dedim. Minimum. Ve 43 liraya geldi. %50. Ve hala minimum hedefim 50 liraydı. Orta vade hedefim yani 50 lira. Uzun vadeli hedefim, belki güleceksiniz, belki inanmayacaksınız, 80 lira bu hisseye hedef koymuş duruyorum. Dünyada bir numaralı kendi sektöründe bir rakibi vardı Avrupa'da. O da kapatmak üzere. O da bundan daha küçüldü. Neredeyse iflas edecek. Bu hissede ben hala gelecek görüyorum fakat şimdi şöyle, ben bunu aldım 3 gün sonra dayanamayacağım, 6 ay dayanamam, ben duramam diyorsan bu hisseye yaklaşma kardeşim. Çünkü neden? Şurada bir destek noktası var 42.74. Eğer 42.74 seviyesi üzerinde kapanış yapamaz ve burada satışlar hızlanırsa, küçük yatırımcıyı ve silkeleme yaparsa, buradan bir silkeleme yaparak ta buraya kadar yani 39 seviyesine kadar bir geri çekilme olursa müthiş bir alım fırsatı verecektir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bana ulaşmak isteyen birçok arkadaşım var. Eğer bana ulaşmak istiyorsanız arkadaşlar, ben herkese, öyle kendini beğenmiş böyle yukarıdan bakan bir insan değil. Ben de sizin içinizde ve küçük yatırımcıyım. Ben de hepinizin dostuyum ve küçük yatırımcının dostuyum diyerekten ben bu video kanalımı kurdum. YouTube kanalımı kurdum.
Onun için bana ulaşmak isteyen Instagram'dan ulaşabilir. Raktas 46. Tamam arkadaşlar. Küçük harflerle Raktas 46 birleşik. Bana ulaşın. Oradan da hisselerinize tek tek bakarız ama kesinlikle şunu özellikle belirteyim. Şu hissem ne olacak? Alayım mı satayım mı? Şu hisseyi almak istiyorum. Ben o şekilde yorum yapmıyorum. Sadece hisseye bakarım. Destek direnç noktasını söylerim. Onu özellikle belirteyim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Video çok uzadı. Aslında sohbet etmek istiyorum ama çok uzadığı için video seyrederken sıkılmayın diye videomu burada sonlandırmak istiyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Borsada kalmayı unutmayın. Dalgalanmalardan etkilenmeyin. Orta ve uzun vadeci olun. Al satlardan, günlük işlemlerden, kredili işlemlerden uzak durun. Oradan buradan duyduğunuz asla hisseleri almayın. Temel teknik ve grafiğine bakmadan büyüyen firma, kar payı, temettü veren hisseler, eğer uzun vadeciysen temettü veren hisseler dışına çıkma ama mutlaka bir hisseyi araştır. Araştırmadan alma. Oradan buradan Twitter'dan yok bilmem YouTube'dan bilmem Telegram'dan duyduğun hisselere yaklaşma. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar.